Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık nefis bir anne çöreği tarifimle geldim. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Çöreğin hamuru için yoğurma kabına bir paket instant maya, bir çorba kaşığı kadar toz şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Öncelikle şeker ve maya eriyinceye kadar spatula ile karıştırıyorum. Şeker ve maya iyice eridikten sonra içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ, bir tane yumurta akı, oda sıcaklığında yumuşamış olan bir yemek kaşığı tereyağını ilave ettikten sonra unumun büyük bir bölümünü ilave ettim. Tarifte bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde de tuz kullanıp içerisine ekledikten sonra hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Toplamda beş su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Hazırlamış olduğumuz çörek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamuru hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurup toparladım. Masada da bir iki üç dakika kadar pürüzsüz bir hale gelip özlü bir kıvama gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru hamur yoğurma kabına alıp çay bardağının altında kalan sıvı yağı da hamurun üzerine sürdükten sonra oda sıcaklığında yaklaşık bir saat kadar hamuru üzeri kapalı bir şekilde mayalandırılması için bekletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hamurun havasını almakla başlıyorum. Bu tarz mayalı tariflerde yapmış olduğunuz hamurun mutlaka havasını alın. Aksi takdirde yapmış olduğunuz hamur işlerinden maya kokusu ve maya tadı alırsınız.
Tarifte bir tane beze olacak şekilde çöreğimi hazırlayacağım. Hemen hamurumu yuvarlak bir beze haline getirdim. bir iki dakika kadar beklettikten sonra altını üstünü bolca unladım. Hemen merdane ile hamurumu tepsimin büyüklüğüne göre açmaya başlıyorum. Hamurun kıvamı sizlerin de görmüş olduğu gibi o kadar yumuşak ve güzel ki çok kolay bir şekilde açılacaktır. yirmi santim çapında bir tepsi kullanacağım. Ona göre de hamurumu açtım ve büyüttüm. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine açmış olduğum hamurumu alıyorum. Daha sonra ellerimle baskı uygulayarak hamuru eşit kalınlıkta olacak şekilde bastıra bastıra hamuru genişletiyorum. Dilerseniz hamurunuzu bir gece önceden e, mayalandırıp buzdolabınıza koyup mayalandıktan sonra sabah da aynı şekilde bu işlemleri yaparak da çöreğinizi hazırlayabilirsiniz. Hemen çöreğimi keskin bir bıçakla parçalara ayıracağım. Toplamda sekiz eşit parçaya bölerek çöreğimi hazırlayacağım. Bu aşamada tepsi mayası oldukça önemli bir püf noktasıdır. Tamamını parçalara ayırdıktan sonra çöreğimin üzerini kapatarak en az yirmi dakika boyunca tepsi mayasında üzeri kapalı bir şekilde bekleteceğim. Tepsi mayasını almış olan çöreğimin üzeri için bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettim. İyice karıştırdıktan sonra fırça yardımıyla çöreklerimin üzerine yumurta sarısını özenle sürüyorum. Mavi haşhaş tohumlarıyla da süslemiş olduğum çöreğimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar fırınıma gönderiyorum.
Çok kısa sürede pişmiş olan çöreğimi fırından aldım. Hemen sizlere ilk sıcağı çıktıktan sonra dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık oldu. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz yemeklerinizin yanına hazırlayabileceğiniz gerçekten çok pratik, çok kolay, nefis bir anne çöreği tarifi hazırladım bugün sizler için. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.